Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere çok güzel bir villa tanıtacağım değerli arkadaşlar. altı yüz metrekare arsa içerisinde dört adet bitişik nizam villalardan bahsedeceğiz. Satılık olan bir adet değerli arkadaşlar. üç oda, bir salon, ayrı mutfak, yarı mustakil bir evden bahsediyoruz. Şu anda köşe konumunda bir villanın önündeyiz değerli arkadaşlar. Tabii köşe başı olunca mustakil girişli, mustakil bahçeli harika bir villa gezeceğiz. Tabii villanın ufak tefek eksikleri var değerli arkadaşlar. Kat mülkiyeti ve iskanı alınmış, ufak tefek temizliği, e, rutuşları mevcut. Veysel'in eline sağlık. Dış cephesini gösteriyor. E, iki e, girişler tamamen ayrı. Mustakil girişler olduğu için e, biz şu anda köşe konumunda olan evi tanıtacağız değerli arkadaşlar. Dış cephesi montalama sistemi, granit kaplama, ışıklandırma sistemi, üç cephesinde kamera güvenlik sistemi, yerden yüksek yapılmış harika bir villa gezeceğiz değerli arkadaşlar. Altyapısı tamamen bitmiş bir villadan bahsediyoruz. Giriş kapının önündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi yerden yüksek yapılmış üç basamakla çıkıyoruz. Ön tarafta da çok güzel bir veranda alanımız var. Tabii e, bütün kapı ve pencerelerinde panjur ve sineklik sistemleri var değerli arkadaşlar. Yan tarafa baktığımızda da tamamen bahçe alanı bırakılmış. Tabii peyzaj kısmında biraz eksikler var. Bunlar hal olan şeylerdir. Tabii e, arka tarafımızdaki komşu payı duvarları yükseltilmiş, tamamen bağımsız hale getirilmiş. E, veranda e, kısmının ön tarafı granit malzemeler kaplanmış. Gördüğünüz üzere dış cephesi dalmaçya malzeme, üzerine dekoratif sıva kullanılmış, granit boya kullanılmış harika bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Mustakil bahçeli, mustakil girişli, yarı mustakil tadında bir ev gezeceğiz değerli arkadaşlar. Çelik kapının önüne geldik. Çelik kapıyı açtığımızda diğer villalar gibi salona girmiyorsunuz. Güzel bir koridor alanımız var. Veysel kardeşim de içeri alacağım. Çelik kapıyı kapattıktan sonra koridor kısmında tabii ben mutfak kısmını gezeceğim. Sonra salona geçeceğim değerli arkadaşlar. Buradan mutfağa açılır bir kapımız var. Cappuccino renginde güzel bir mutfak dolabımız yapılmış. Yani alt kısmı cappuccino renginde. E, çimstone tezgahımız mevcut. Üst dolaplarımız da tamamen ahşap renginde. Hatta iki dolap arasında fayans yerine gene ahşap görünümlü güzel malzemelerle kapatılmış modern bir mutfak tarzı olmuş değerli arkadaşlar. Kapıyı kapattığımızda mutfaktan da sürgülü kapı verilmiş bahçeye çıkış için ideal büyüklükte değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel asma tavanımız da söz konusu. Hatta mutfak kapı dolapların kapılarının üzerindeki jiletinler bile açılmamış. Şimdi soracaksınız, burası fırın yeri değerli arkadaşlar. Set üstü ocak, dablumbaz, siyah granit evye, bulaşık makinesi ve buzdolabı yeri burası çok da güzel düşünülmüş değerli arkadaşlar. Mutfak kısmımız bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi salon kısmına geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel, ideal bir evden bahsediyoruz. Lambayı da yakayım. Koridor kısmında bile asma tavanımız söz konusu. Tabi salon kısmına geçerken eşyalar var, malzemeler var. İnşaat yeni bitti, kat mülkiyeti yeni yapıldı. altmışa yüz yirmi porselen seramik döşemesi var.
Veranda alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Yani yapmanız gereken sadece doğalgaz geldiğinde dışarıdan bağlantıyı yapıp ısınmanızı sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda ısı pompası için de yer ayırtılmış. Çünkü Didim'de doğalgaz olmadığı için gerektiğinde de elektrikli ısınmanızı sağlayabilirsiniz. E, tabii süpürgeli kısmına e, on santimlik laminat parke, e, laminat malzemeler düşünülmüş. Işık aydınlatma için de güzel pencere konulmuş. Dediğim gibi televizyon sistemleri buraya düşünülmüş değerli arkadaşlar. Harika bir villa. Bu fiyatlara da yer kalmadı. Onu da hemen size söyleyeyim. Denize bir kilometre mesafedeyiz. üç oda, bir salon, ayrı mutfak bir evden bahsediyoruz. Fiyatımız beş milyon dört yüz bin T L değerli arkadaşlar. beş milyon dört yüz bin T L. Bununla ilgili az da olsa pazarlığımız söz konusu. Tabii koridor kısmına tekrar geldiğimizde burada da bir tuvalet alanı düşünülmüş değerli arkadaşlar. Açık renk e, seramikler kullanılmış. Hilton dolabı ve tuvalet alanı gayet de güzel olmuş. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi antresit renginde spot lambalarımız söz konusu. Ee, tabii Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerimiz var. Aynı zamanda antresit renginde kare korkuluklarımız söz konusu değerli arkadaşlar. O merdiven kovanda da güzel bir aplik lambamız mevcut. Tabii iki katlı bahçeli villadan bahsediyoruz. Üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Koridor alanına çıktığımızda ilk gözümüze çarpan güzel bir banyo alanımız var değerli arkadaşlar. Odalara geçmeden yani genel bir banyomuz var. Şeffaf temper camla duşakabinimiz söz konusu. Duşakabinin içerisinde nişler yapılmış. Tabi duşakabin kısım tarafında siyah renk seramikler kullanılmış. Tuvalet alanı buraya düşünülmüş. Çift açılımlı vastas pencere. Aynı zamanda gayet güzel ahşap görünümlü dolaplar yapılmış. E, Hilton dolabımız, aynamız, çamaşır makinesini kabin içerisine alınmış. Üstünde de termosifon yerimiz hazırlanmış. Değerli arkadaşlar şimdi birinci yatak odasına geçeceğiz. Birinci yatak odamız ebeveyn banyolu. Odanın içerisine geldiğimizde kapıyı kapatıp daha net bir görüntü alabiliriz diye düşünüyorum. Gördüğünüz üzere sade renkler kullanılmış, kartonpiyer dönülmüş, ortaya iki tane avize yapılmış, karşı tarafta bir Fransız balkon yapılmış. Tabi Fransız balkon üzerine de ahşap küpeşteler, antresit renginde ferforjeler yapılmış. Bu odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Veysel kardeşim hemen banyoyu da sizlere göstersin. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere üç oda bir salon ayrı mutfaktan oluşan güzel bir villa tanıtımı için geldik. Birinci odamız ve genel banyomuzu tanıttıktan sonra ne yapıyoruz? Şimdi hemen ikinci yatak odasına geçeceğiz. İkinci yatak odasına geldiğimizde zemine baktığımızda e, gerçekten hani seramik görünümlü, seramik değil değerli arkadaşlar. E, on milim kalınlığında laminat parke döşenilmiş antresit renginde. Bu odamızın orta yerinde de çok güzel bir üçlü avize düşünülmüş.
Burada taşıyıcı kolonumuz var. Taşıyıcı kolonla bu tarafa gömme dolap için düşünülmüş. Tabi televizyon sistemleri her odada olduğu gibi bu odamızda da mevcut. Caddeye cephe Fransız balkonumuz var. Dediğim gibi gayet güzel korkuluklarımız da yapılmış. Tabi burada da odanın içerisinde de balkona çıkışımız söz konusu. Şöyle açtığımızda Veysel kardeşim balkonda size göstersin. Gerek balkonun genişliği gerekse korkulukları fevkalade güzel bir şekilde tasarlanmış. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. İkinci odamızı tanıttıktan sonra şimdi hemen üçüncü yatak odamıza geçiyoruz. Üçüncü yatak odamızda odalarımız aşağı yukarı on altı ile on beş metrekare büyüklüğünde. Bu odamız da gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Her odada olduğu gibi bu odada da telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Bu odada da ışık aydınlatma için Fransız balkonumuz mevcut. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak sizler için çalışıyoruz. Didim'i sizlerin evinize kadar taşıyoruz. Didim'le ilgili sizi bilgilendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla Didim'in her mahallesinde e, portföylerimiz mevcuttur. Gerek ucuz, gerek pahalı, gerek orta direk için e, çalışmamıza devam edeceğiz. Sürekli e, bu tür videolarla sizlerden karşı karşıya geleceğiz. Tabii sizlerin desteğiyle e, beraber. Değerli arkadaşlar, bugün altı yüz metrekare arsa içerisinde dört adet villadan oluşan, bitişik nizam villadan oluşan köşe başı, ön cephe, üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan geniş bahçeli, geniş verandalı, ebeveyn banyolu güzel bir villa gezdik. Tabi takdir ederseniz ki bu fiyatlara yer kalmadı değerli arkadaşlar. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı beş milyon dört yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. beş milyon dört yüz bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Elbette pazarlığımız var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.